Arkadaşlar merhaba. Bugün size Peugeot Rifter'da USB Hub, yani ikinci, yani çoklu USB aktif etmeyi göstereceğim. Bunun için Engineering mod denilen bir mod var. Ona gireceğiz. Onun için şu müzik işaretini 6 saniye basılı tutuyoruz. Açıldı. Buraya şifre yazıyoruz. Şifre 750 39 00. 150 39 00. OK diyoruz. HMI monitöre tıklıyoruz. Burada işte versiyonları falan görebiliyorsunuz. Audio'da değil. Sisteme giriyoruz. Burada connectivity var. Buna basıyoruz. Bakın burada USB hub var. On. Ben zaten açmıştım. Normalde bu off oluyor. Bunu on yaptığınızda öndeki USB'ye çoklu bir adaptör taktığınızda birden fazla USB kullanabiliyorsunuz. Bunu on yaptıktan sonra normal buradan çıkış yapıyoruz. Ve şu andan itibaren çoklu USB kullanabiliriz.